Yap bir daha dök.
Dur dur dur. Dur bir dakika. Evde denemeyin.
Şimdi yanar.
Oğlum bu adi mi lan yoksa?
on sekiz.
Hayır oğlum yanmadı.
Yandı lan, hissettim sıcağını.
Bak dök. Bak dök.
Bekle.
Bak.
Gel. Tamam dök. Tamam.
O olur. Oğlum bak avucuna dök.
Tamam tamam yak. Yak korktum amına koyayım. Yak.
Oğlum hemen hemen yanmıyor. Hissetmiyorsun sıcağını.
Yandı oğlum salak. Hayır abi ne yapıyorsun? Ne bekliyorsun ki? Gel dök. Yak yak gel. Aa! Oğlum yandı lan, yalan yandı.
Oğlum mikropları falan alıyor.
Oğlum saçma sapan şeyler söyleme bak sen de gidersin ha. Şaka yapmayın oğlum, şaka yapmayın. Ateş kokusu var ya, azıcık dök bir şey yapayım.
Dur abi.
Yak.
Yandı mı?
Ver lan. Ver ver. Dur. Işığı da dur. Işığı kapatmışım, bekle.
Abi iz bırakıyor ama.
Yemin et.
Vallahi.
Neyiz lan?
İz bırakıyor. Masada iz bırakıyor. Siyah.
Bırakmaz. Tamam dur. Işığı kapat.
Bunu bir daha benden geçmem lazım.
Eee oğlum. Tamam. Tamam. Bundan sonra canlı yayın introsu olsun mu?
Bir daha yanar mı?
Yanar.
Nerede ki lan?
Kapat bir. Tamam çok yandı. Fatih tamam.
Biraz yandı lan.
Hı?
Biraz yandı. İso şey getirsene.
Bez.
Çarpak getirsene.
Sevimli de açtı orada.
Yok yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi yukarıda kartonları alıyor mu?
Kanama yok.
Ha?
Yukarıdaki kartonları alıyor mu?
Kanama yok.
Patronları derken?
Tamam ver.
Balkondakiler var mı?
Hadi alayım diyorum.
Hani bırak işte konuyu.
Bu dolu mu lan bu? Torpil.
Dolu.
Ha?
Dolu abi.
Hadi ya.
Boşaltayım mı?
Yo. Oğlum alacaksan bekliyorum. Gel anne alayım.
Ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim anne sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim de sen ne yaptığını görüyorum. Ne yapıyorsun anneciğim, öyle tutuşacak her yeriniz ya.
Ya eğleniyoruz anne. Bir sal be. Ne olur be.
Tamam, eğlenceni Allah korusun, sonucu kötü olacak.
Anne ne olur ya. Anne lütfen ya. Yayınıma karışma bari ya. Ne olur anne ya.
Pardon?
Yayınıma karışma ya.
Oğlum yayınına karışmıyorum. Ben senin yayınına şeye karışıyorum.
Anne ne olur ya.
O masanı da içine ettin.
Hayır. Ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım, oturuyorum babanın.
İyi. Hamza ne yapıyor?
Hamza uyudu. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Zor kirvem zor. Sevip sevip ayrı kalmak. Zor kirvem zor.
Oğlum zaten koronada bir araya gelemiyoruz. Beni şimdi ağlatacaksın.
Anam anam anam.
Kurban olurum ben sana.
Garip anam anam. Sen yoksun yanımda.
Bak biraz daha fazla <laughs> uzatırsın ağlayacağım.
Kime dert yanam yanam.
Neyse anneciğim söyleme bak.
Ağlayacağım mı?
Vallahi ağlayacağım ben. Zaten çok psikolojimiz bozuk ya.
Hayır ya.
Hep evdeyiz.
Hayır hayır hayır. Yapma öyle şeyler. Hayır.
Görüşemiyoruz.
Tamam anne gelirim ya.
Ablana, de, ablana dedim ki bu ne biçim koronaydı dedim.
Bir, bir öksürüğüm var biraz. O geçsin mi?
Herkes birbirini unuttu ya.
<coughs> Yok yok kimsenin kimseyi unuttuğu yok.
Ne evlat dedim anayı babayı tanıyor ne ana.
Hayır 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 hayır. Hayır öyle düşünme sakın. Şair Nasibe bana bak.
Kendine gel.
Hayır. Hayır dedim. Hayır kendine gel. Boş yap.
Sen ne yapıyorsun anneciğim? Yemeğini yedin mi?
Yedim anne. Geçeceğim şimdi eve geçeceğim.
Ama o sigara içme bak. Sigara çok kötü yapıyormuş.
Anneciğim özür diliyorum.
Hem ekran önünde de içme, orada da içme yani. Hiç içme.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun anneciğim. Çok özür diliyorum. Umarım en kısa zamanda son vereceğim.
Dikkat. İnşallah.
Hayatıma falan. <laughs> Şaka yapıyorum be.
Saçmalayıp durma be. Şakası yapma.
Anam anam anam. İşler de fena yalnız ha.
E, e, yani kadın güzel olunca diş de güzel oluyor.
Bak işte hadi sana ayrılan sürenin sonuna geldik madem. Görüşürüz.
<laughs> Biraz önce Taha ile İbo ile kafayı buldun. Ne kadar güldüm ya.
Evet.
Çok şey yaptım ama. Yapma öyle bir daha.
Yok be, yok be Nasibe be. Eğleniyoruz be.
Olsun ama. Gerçekten. Yani gerek yok.
<laughs> Öpüyorum seni anne.
Kim var evde, kim var?
Şey, çocuklar var bizim. Eve geçeceğim şimdi.
Oğlum sen güya karantinadayım diyorsun ama benden baş...
Vallahi doğru söylüyorsun anne. Doğru söylüyorsun.
Hayır benden başka herkes yanımda. Bu nasıl karantina, ben onu anlamadım.
Bak sen öyle söylersen üzülürüm ama.
Hayır. Virüs benden mi?
O zaman anam anam anam. <laughs>
Hayır bilmiyorum, anlayamadım senin bu karantina olayını.
Hayır hayır. Yok öyle öyle düşünme sakın Nasibe. Hayır. Hayır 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 dedim. Hayır hayır saçmalama. Hayır.
Kurban olurum ben seni yaratana.
Var mı sorunuz Nasibe Hanım?
Seni çok seviyorum anneciğim, sorum yok.
Ben de seni seviyorum anneciğim.
Dikkat et kendine.
Anam anam anam.
Allah'a emanet ol.
Sen de anneciğim. Kimin var ki zaten başka?
Allah'ım hepimizi korusun Rabbim.
Amin.
Bu kötü şeyden, salgından.
Amin. O zaman ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz. Sosyal mesajımızı da verelim Nasibe Hatun.
Ya oğlum zaten ben yıllardır evdeyim.
Hayır, insanlara sosyal mesajımızı verelim.
Evet, evde kalın. Kendi sağ olun.
Evet. Evet.
Bir dakika. Dur bak, tamam ben veriyorum sosyal mesajımı anneciğim.
Evet, hadi.
Sevgili takipçilerimiz, yani herkes için tabii söylüyoruz bunu. Evde kalıyoruz, dışarıya çıkmıyoruz. Kendi hayatımızda, başkalarının hayatında tehlikeye atmıyoruz. Lütfen.
Süper be. Alkış.
Dikkate alalım. Ama inşallah bugünlerde geçecek.
Alkış. İnşallah.
Hepinizi öpüyorum. Oğlum seni de öpüyorum.
Görüşürüz anne.
Bay bay.
Kendine iyi bak.
Güle güle anneciğim.
Müthişti bu arada. Tebrik ederim. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim anneciğim. Hadi bay bay.
Görüşürüz anneciğim. Bay bay.
Hadi güle güle.
Evet. Nasibe Aktaş'tan evde kal çağrısı. Evet. Evde kalın arkadaşlar. Bir adın, adının içerisinde müzik olan bir arkadaşı alıyorum şu anda. Bize şarkı söyler muhtemelen. Evet. Merhabalar Meral.
Hadi be. Yok artık.
Hadi be.
Hiç beklemedim de.
Ee, Meral müzik yazınca dedim hani şarkı söyler, bir de bir şarkı e, böyle bir ufaktan dinleyelim.
Olabilir.
Sonra yayınımıza son verelim istedim.
Olabilir. Senin kadar olmasak da.
Yok be, hayır. Ya, saçmalama be. Şimdi durduk yere.
Yani ben öyle profesyonel değilim. Gitarı kendim çalmayı falan öğrendim.
Ya hayır canım, söyle gitsin ya. Ne kurcalıyorsunuz ya. Hadi ya.
Ne söylesem, ne söylesem.
Üç saniyem var. Bir. Üç dediğimde şarkıya gireceksin. Bir.
Üç dediğinde. Tamam. Önce bir resim çekebilir miyiz?
İki.
Screenshot.
Ee, ama hadi çek.
Tamam.
Efendim abicim.
Gel.
Abi Tahir abiyle Tabi'yi birileri aramış.
Tamam.
Yemin et.
Bu arada Bodrum'da dinlemiştim seni.
Bir saniye dursana. Bir dakika dur dur. Ne?
Tamam.
Abi Tahir abi büyükler aramış herhalde. Tahir abi aradı şimdi beni.
Ne diyorsun ya?
Allah şaka filan desin ya.
Şaka ya oğlum. Bir dakika Meral dur, mevzu büyük ya, dur.
Ne oldu? Tamam.
Dur dur dur. Öyle şaka.
Allah.
Ne oldu ki?
Oğlum çok da şaka sayılmaz. <laughs> Neyse dur. Ya az önceki şey muhabbetine bu e, şaka yaptık da. <laughs> Ne diyeyim lan şimdi oğlum, ben <laughs> beni sıkıştırdın köşeye amına koyayım. Ne diyeceğim oğlum millete ben?
Ne? Ben anlamadım. Konu ne?
Ya az önce bir kendi arkadaş <laughs> grubumuzla bir şey... Meral birazdan alayım seni bir.
Tamam oldu. Bekliyorum bak.
Dur tamam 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 alacağım.
Tamam.
Oğlum ne yap? Ne diyeceğiz? Ne diyor?
Ne oldu lan?
Taha konuş.
Ya senin Allah bildiği gibi yapsın ya.
Ne oldu?
Oğlum elli kişi aradı beni. beş yüz kişi, bütün herkes fotoğraflarıma dolandırıcı yazıyor. İş yaptığım insanlar bile aradı ya.
Twitter'da T T olmuş adam.
Oğlum ne diyorsun ya?
Kur'an çarpsın Twitter'da şey olmuş ya.
Daha o zaman ne yapacaksın? Ayağını denk alacaksın bu saatten sonra. Anladın mı? Bu da sana ders olsun. Eğer ki
Oğlum yapmadığım bir şey için yargılıyorsunuz beni. Millet şu
sen bana bak.
Abi
Hayır.
anda herkes bana
Sen bana sen tamam sen tamam bu makara bu hayır.
vallahi biz makara yaptık da. Yok yok.
Sen ne yapacaksın? Ayağını denk alacaksın o zaman.
Tam bizim yaptığımız en büyük suç çakma AirPods satmaktı.
Seni sevmek. Çapa işi.
Ne ara biz ilaççı olduk?
İbo sen bir ayrı bir yere geçsene. Sen başka odaya geçsene İbo çabuk.
Ne? Te- telefonu bırakıyorum.
Oğlum ayrı odaya geçsen de dur bunlar canlı yayını izler lan.
Telefonu tabii.
Ona engelleyeyim ben yayını.
Kim? Ha, Taha mı?
Dur.
Bekle. Kanalı yukarı çıkıyorum.
He yukarısı var yani anladım. Örgüsü seni.
Ya ne alakası var ya?
Bir şey diyeceğim harbi aradı mı lan millet?
Abi Kur'an çarpsın çocuğu büyükler aradı. Bütün işler iptal oldu. Sen dolandırıcıymışsın, molandırıcıymışsın.
Ne diyorsun ya?
Fotoğraflarına <clears throat> Twitter'da Twitter'a baksana kaç tane şey paylaşmışlar sayfa.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorlar? Allah belamı versin ya. elli bin kişi izliyor anasını satayım. <laughs> Çocuğun suratı düştü. <laughs>
Oğlum bu kontrolsüz güç. Ben bunu tam kontrol edemiyorum biliyor musun? Bazen ne olacağını kestiremiyorum. Bu böyle nasıl biliyor musun?
Arkadaşlar.
Böyle süper kahramanmışım da özelliklerimin yeni farkına varıyormuşum da bir anda elimden ayağımdan kaçıyormuş gibi. Ben bunu çok kes...
Yapma işte abi.
Evet. Neyse o da ona... <laughs> Ne o? Tweet'e bak. Reynmen yayınında dolandırıcı şahısı ihbar etti. Türkiye uyan <laughs> Taha
Abi bak ben açık konuşamıyorum buradan da.
Bakayım.
Bak. <laughs>
Uyan Türkiye. Uyan Türkiye ne amına koyayım? Oğlum bir şey diyeceğim.
Yok.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Tamam boku çıkmasın. Tamam şaka yaptık. Tamam Taha harbi G G olacak yoksa.
Evet vallahi alacaklar. Yemin ederim. Az önce kapı çaldı. Karşı komşu girdi, altımıza sıçtık. Yemin ediyorum sana bak.
Ama bir şey diyeceğim. Sen başlattın İbo.
Ben mi başlattım?
Tamam şakayı sen başlattın. Bursa'da ot topluyoruz muhabbetine sen başlattın.
Ya ben ben başlatmadım. Ben normal konuşuyordum.
Tamam yo sen şimdi çık işin içeri.
Seninle Taha geldi.
Ben aracıyım oğlum. Benim bir şey suçum yok. Benim bir suçum yok. Ara ara milleti hallet.
Sen milleti arama. Sen insanlara söyle şaka olduğunu. Al Taha'yı göstereyim ben.
Tamam şaka ben şaka yaptım. Senin ama sen başlattın şakayı.
Tamam. Taha.
<laughs> Ah. Ah. Siz konuşun baba. Benim ben ben olayla hiçbir alakam yok.
Taha.
Yani ben daha bir şey olursa bana da bir şey olur.
Taha.
Çocuğun baksanız suratı düştü. Söyle konuş.
Oğlum elli kişi aradı beni ya.
Ne diyor?
Herkes diyor ki şey, ne yapıyorsun sen? Nereye mi gösteriyor? Herkes diyor ki ne oldu? Hayırdır? Dolandırıcı mısın sen? Ne oldu? beş yüz kişi. Lan bütün herkes şu anda tele- fotoğraflarımın altında dolandırıcı diye yorum yapıyor lan.
Emniyet etiket.
Emniyete etiketleyenler, ibneler bir de bana ne yazmışlar? Diyor ki aradık kusura bakma güzel insandın ama aradık polisi.
Aa, bir şey diyeceğim. Taha bu saatten sonra ipin ucu kopmuş ya, kusura bakma.
Seni ben bile kurtaramam. Kusura bakmasın mı var?
Seni vallahi bu saatten sonra ben bile kurtaramam.
Ben giderken hepinizi alacağım.
Yani ben hiçbir şey yapmadım ki oğlum. Benim suçum ne?
E bir şey diyeceğim. Bu olayın ciddi tam ciddiye alınma ihtimali var mı?
İbo sen yaptığın için şakayı ciddiye aldılar. Ben yapsaydım şakaydı.
Niye ben ben bir şey yapmadım.
Ama sen yaptın.
Kim yaptı baba?
Sen başladın.
Kim yaptı baba? Sen söyle.
Sen yap.
Ulan ben neyi yaptım?
Taha bana bak bir dakika bir şey diyeceğim. Ben senden onay alayım da. İlk Bursa ot muhabbetine toplayıp bunları ilaç yapıp satalım muhabbetine ilk şey yapmadı mı? İbo yapmadı mı?
Evet.
Tamam onu ben yaptım. Kabul ediyorum. Peki o konu oraya nasıl geldi?
Tamam o zaman baba benden çıktı, kendi aranızda halledin.
Konu oraya nasıl geldi?
Şaka maka ben anlamam bu saatten sonra. Siz kendi içinizde halledin. Allah'a emanet.
Sen abarttın.
Ben hiç abartmadım. Ne alakası var?
Abarttın. Yok ilaçlar satıyorsun. Şeyma Subaşıları, onlar bunlar.
Oğlum onlar... Lan ben mi söyledim onları?
Hayır, kendin söyle.
Evet.
Lan sen dalga mı geçiyorsun? Hepsini İbo söyledi lan.
Bak.
Deli deli konuşma.
Oğlum biz beraberiz bak. İki tane almışsın.
Sen de diyorsun ki milletin cebindeki parayı alma. Ben ne zaman milletin cebindeki parayı aldım?
Oğlum ben o sizin yaptığınız şaka üzerine istinaden, onun onu istinaden söyledim. İbo başlattı.
Oğlum bu bir şakaydı lan.
Oğlum senin yanındaki adam başlattı onu.
Öyle bir şey yok. O benim yanındaki adamı tanıyor.
Ada, yanımdakiyle bir kere ben çiftlikte gezmedim bile. Ben habire Sado'yla beraber kuzu çeviriyorum.
Oğlum bana ne? Çiftlikte gezip gezmedi.
Arkadaşlar ben şaka yaptım, özür dilerim. Ben abiden özür diliyorum.
Ha tamam sen tamam şimdi uza hadi.
Yoksa bok yoluna gideceğim.
Bak. Tahir abi bak kimlerle takılıyorsun.
Ah.
Dikkat et.
Evet. Doğru söylüyorsun valla. Vallahi doğru söylüyorsun. Ben inanıyorum sana. Bu dakikadan sonra da gidiyorum buradan şimdi.
Tamam abi tamam sen sen ayrıl oradan biz halledeceğiz, icabına bakarsın. Taha'cığım görüşürüz, kendine iyi bak. Artık nerede ne şekilde nasıl olursa bilmiyorum. Çok kestiremiyorum ama ben sana ben sana don getiririm Taha.
Hayır.
<laughs> Ben de fazla fazla var. İbo'ya falan da veriyorum. Sana da getiririm arada.
on ikiler bende de var. Tamam ben özür diledim abi.
Tamam tamam neyse. Ya bir şey diyeceğim Taha. Yanlış anlama da canlı yayında yaptığımız muhabbeti ciddiye alıp da seninle iş yapmayacak olan adam da zaten yapmasın yani. Anladın mı?
Duydun mu? Bak aynısını ben söylüyorum.
Oo hadi bakayım hadi bakayım.
Bak beş yüz kişi arıyor. Hala telefonum çalıyor.
Dur lan numara gözükecek.
Bilmediğim insanlar arıyor ya.
Aç bakayım ne diyor.
Hoparlörü al.
Efendim. Efendim. Efendim.
Ne dolu?
Buradayım benim.
<laughs> Ta orada mı diyor, benim diyor, yanlış oldu kardeşim diyor.
Tamam neyse sıkıntı yok o zaman. Tamam hadi. Hadi sıkıntı çözdüğümüze göre hadi işinize bak.
Hadi görüşürüz.
Fatih Kaya dolandırıcı çıktı kardeşim adın.
Ha bir gün bu ta bir gün bu gerçeğin gün yüzüne çıkacağına ihtimal verir misin?
Allah büyük.
<laughs>
Bak hala yapıyorsun ha. Hala yapıyorsun.
Ya oğlum saçmalama, sen de dolandırıcı olsan seninle konuşur muyum ya? Ne diyorsun ya? Oo sen de şakadan anlamıyorsun ya.
Kendinize iyi bakın. Ben kendime çekiliyorum.
Tamam hadi.
Ama sen böyle şaka kaldıramayacaksan biz yani şey yapmayalım o zaman yani.
Ben şakayı kaldırayım, başka bir şaka yapalım ya. Bunun şakası mı olur?
<laughs> Ben şakayı kaldırayım, başka şaka yapalım ya. Beni niye gerçeğimle <laughs> Beni niye gerçeğimi suratıma vuruyorsun?
Lan bak hala yapıyor ya.
Bak. <laughs> Tamam özür dilerim. Kusura bakma tamam. Evet ya gerçekten yani öyle anılmak istemeyeceğimiz bir konu.
Hadi
Bir şey bir, bir saniye. Buraya ben şarkı yapıyorum. Bir şarkı. Nerede o? Tamam aşağıda. İso abicim bir getirin lütfen. Stüdyoda şeyin arkasında. Tamam tamam. Kusura bakma özür dilerim. Tamam dolandırıcı. Tamam. Tamam. Bundan sonra her adımını dikkatli atacaksın.
eyvallah.
Çünkü üzerinde bir dolandırıcı yaftası var. O zaman sen gerçekten benim sesim niye atıyor geliyor bana?
Anlaşılıyor, anlaşılıyor sizin.
Bundan sonra her hareketini dikkatli yapacaksın. Adil bir şekilde ticaret yapacaksın ve insanların yüzünü kara çıkartacaksın. Onlar, ya onlar sana dolandırıcı dediği için kendilerine küfredecekler. Bundan sonra doğru yolu, bundan sonra doğru ilerleyeceksin o yolu.
İnşallah.
Ve günün sonunda yine kazanan sen olacaksın. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Anladın mı?
Tamam.
Ne var oğlum? Korktu mu lan?
Yok ya. Ne korkması, saçmalamayın. Yok ta ha.
İbo.
Ateşi verin ya.
Ta korkar mı amına koyayım lan? Oğlum. <laughs> Ta baba hayır öyle bir şey yok. Değil mi baba?
Baba.
Poli, polis bizi yıldırabilir mi baba?
Bak. Adam ne yazmış diyor. Biz seni hacı biliyorduk kardeşim, ne ayaksın?
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Neyse dur demeyeceğim. Ben daha fazla şaka yapmayacağım. <laughs> Dur bu şakası yapılmaz.
Aa, ay çıldıracağım. <laughs> Adam ya.
Şaka yapıyorsun ya.
Orospu hala orospu ne ya?
Oğlum saçmalama amına koyayım ya. Ne yapmışım oğlum? Kötü bir şey mi yapıyorum? Bak bakışıyoruz.
Lan devlet seni karantina aldı. Sana evimizi açtık. Lan sen ne
Ee biz ne yaptık? Şerefsizlik mi yaptık?
Evet.
Ben ne? Daha korkmadı diyorum. Bir şey demiyorum.
Ha, bir şey diyeceğim. Küfretme, küfretme. Ablam bak uyarıyor.
Tamam abi tamam yeter yeter hadi. Görüşürüz Allah'a emanet.
Hadi. Hakim Meral'i alacaktık değil mi? Meral, Meral seni de inşallah buluruz tekrar ya. Meral, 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 Meral. Meral. Meral seni bulamıyorum. Meral müzik. Yazarsan alayım ya. Şu an bulamıyorum seni. Bugün birini doğru yola kazandırdık. Ya onun için, onun hayatı için. Yok. Mer Meral'i bulamıyorum. Yok. Yok Meral yok. Meral chat'e yazabilir misin bu, hala buradaysan? Aa şuradan arat, aratılabiliyor galiba. Bir saniye. Meral müzik. Aha vallahi buldum. Aratınca bulabiliyor musun? Aa dondu lan şeyin. Heh. Aa şu an şey yapamıyorum ya. Meral. Meral gittin ya. Vallahi istek kutusunu açamıyorum.
O
Hmm, gördüm onu. Ya bazen bu bug'a giriyor. Böyle basıyorsun ama açılmıyor o sayfa. Öyle bir şey oldu. Şu an açamıyorum. Chat'ten birini alayım. Bakar mısın? Cam çıktı gözümün altında.
Kulağımı
Kulağıma nasıl sıçradı o ya?
oğlum, bildiğin kapı patladı ya. Hocam.
Vallahi biri var burada ama alayım hadi. Yok.
Yok alamıyorum. Yok seni de alamıyorum Fatma. <clears throat> Evet.
Balık gitti lan galiba.
Ben karantina yüzünden. Ya cam patladı. Cam bir kapı vardı da bir yere taşıyorduk. Elimizde kaldı hep. Baksana hep elimiz melimiz falan. Çok da kesilmemiş ama. Herkes adını Meral Müzik yapmış ya. Herkes. Beni alır mısınız? Eczacıyım, biraz konuyla alakalı konuşmak istiyorum. Tabii. Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sen bayağı eczacısın yani. Profil yani şey kullanıcı adına yazacak kadar.
Evet evet eczacıyım. Eczacıyım.
Peki kullanıcı adına neden yazdın onu?
Ne?
Kullanıcı adına neden eczacı diye belirttin?
Ya şöyle takipçi e, takipçilerim beni takip ediyor ve e, bazı şeyler paylaşıyorum. O yüzden daha güvenirlik sağlıyor o açıdan.
Anladım. Ya seni bilen biliyordur ya. Mesela avukatlar da yazıyor böyle av nokta bilmem ne bilmem ne falan.
Evet, değil mi?
Yani şey oluyor yani.
Doğru.
Ben de böyle şey oluyor yani. Ya, tamam hani avukatsın tamam.
<laughs> Bende de oluyor.
Evet yani sende de hani eczacı tamam eczacısın tamam.
Bende de oluyor. Doğru. Tamam anladık. Doğru.
Kaç yaşındasın? Eczacı olmak için biraz sanki.
yirmi yedi.
Ha yo bayağı, aa, çok küçük duruyorsun ama.
Öyle ama yirmi yedi doldu.
Evet hadi biraz, biraz bizi konuyla alakalı bilgilendir madem öyle.
Tamam Deniz.
İsim neydi bu arada?
Bu arada ben eskiden iki kere senin yan- yayınına katılmıştım.
Deniz. Öyle mi?
Geçen seneler. Evet.
Hadi ya. Yine eczacılıkla ilgili bizi bilgilendirmiş miydin?
Aynen. O zaman öğrenciydim. Eza, eczacı öğrencisiydim.
Hadi ya.
Evet.
Birlikte büyümüşüz. Bak ne güzel. Adının önüne eczacı gelmiş.
Hatta kedim vardı Sphinx. Onu göstermiştim yayında.
Vallahi hatırlamıyorum ya. Bayağı da uzun bir zaman olmuş bahsettiğin.
Doğru.
Evet. E, ne konu hakkında bilgilendirmek istiyorsun peki insanları?
Konu hakkında bilgilendirme, yani benim söyleyebileceğim şey e, Söylemek istiyorum senin de aracılığınla. Çok üzülüyoruz biz eczacılar olarak da. Hani yaşlı insanlara onlardan hastalık kapacakmışız gibi davranıyoruz. Çok üzülüyorum buna gerçekten.
Hı hı. Evet.
Biz onlara risk.
Bu arada biz de çok doğru bulmuyoruz ya yaşlılara takınılan o tavrı.
Biz onlara riskiz. Evet. Yani risk e, şey olarak biz görünüyoruz onlara ve onları korumak için evde kalmalarını istiyoruz.
Evet.
İlk önce bunu bir iyice